Bazen insan altı yılda başaramadığını doğru bir şekilde planladığında altı ayda başarabiliyor. Herkese selam, benim ismim Gülizar. Eğer bu video senin karşına ilk defa çıktıysa benim kanalıma hoş geldin. beş farklı dilde konuşabiliyor olmama rağmen YouTube kanalım için Türkçeyi seçtim. Neden mi? Çünkü Türkçe konuşurken kendimi çok rahat hissediyorum. Kendimi çok daha güzel ifade edebiliyorum. Umarım cümleleri doğru düzgün kuruyorumdur. Videonun sonuna kadar izle. Bana destek olmak için kanalıma abone olursan, videolarımı beğenirsen çok çok sevinirim. O zaman videomuzu başlayalım. Ben planlı bir insanım. Bunu çocukluğumdan beri yapıyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam altıncı yedinci sınıfta hedef yazdığım bir defterim vardı. İşte oraya spor yapmak, tik, İngilizce çalışmak, tik, dans kursuna gitmek, tik. Hepsinin yanına tik atınca kendimi dünyanın en mutlu ve en başarılı insanı gibi hissederdim. Peki siz hiç hedef defteri tuttunuz mu? Eğer tuttuysanız yorumlara yazın. Çünkü bu alışkanlık gerçekten insanın hayatını değiştirebiliyor. İlk önce size şöyle bir küçük defterimi göstermek istiyorum. Bu küçük not defterimi çok seviyorum ve her zaman yanımda, her zaman çantamda taşıyorum. Burada iki böyle ayrı sayfa var. Birincisinde alışkanlıklar yazıyorum. Mesela spor, vitamin, iki litre su, göz egzersiz, İngilizce, Rusça, Almanca pratik yapıyorum. Kahve yok, çekim, kitap, işte hepsini yaptığım zaman tik atıyorum. İkinci sayfaya da şöyle önemli notlar yazıyorum. Yani bir ay boyunca yapmam gereken küçük hedefler yazıyorum ve onun da yanına tik atıyorum. Öyle. Gülizar, sen yaparsın. Şimdi ana hedeflerime gelelim. iki bin on dokuzdan beri kullandığım özel bir defterim var. Bu benim için çok kıymetli bir defter. Çünkü iki bin on dokuzuncu yıldan beri yazdığım tüm hedeflerim burada. Bazılarına ulaştım. Tabii ki ulaşamadıklarım da var. Şimdi defterin ilk sayfasına şöyle yazmışım. Bu arada ben bu defterimi Rusça kullanıyorum. Yani o zamanlarda tabii ki Türkçeyi bilmiyordum. Ben iki bin yirmi birinci yılında Türkiye'ye taşındım. Ve yeni geldiğim zaman hiç Türkçem yoktu. O yüzden hala bu defterimi Rusça yazmaya devam ediyorum. Şimdi ilk sayfasına şöyle yazmışım.
Rusça yazdım. Ben Türkçe'ye çevireceğim. Hayal et. Mutlaka hayallerinin gerçekleşmesi lazım. Allah'a inan. İnşallah tüm hedeflerine ulaşırsın Gülizar. Ay canım Gülizar. O zaman kaç yaşındaydım? Yani bundan altı yıl önce oluyor. yirmi bir yirmi yaşlarımda. Üniversite zamanında, yani daha çocuktum. O gün yazdıklarımı bugün açıp baktığımda gerçekten gülümsüyorum ve bazıları gerçekleşmiş. Yani her şey için Allah'a şükrediyorum. on yıllık büyük bir plan yapmışım. Birkaç tanesi gerçekleşmiş ama gerçekleşmeyenleri de var. Fakat daha zamanım var. Yani iki bin yirmi dokuza kadar. O yüzden İnşallah tüm hedeflerim gerçekleşecek. Burada bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Annemle babamı Mekke'ye götüreceğim yazmışım. Ve bu hedefim, hayalim gerçekleşti. Allah'ıma çok şükür. Bununla ilgili ayrı bir vlogum var. Umre'ye nasıl gittim, neden gittim, ne kadar para harcadım hepsini orada anlatmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Sizin de ertelediğiniz ama aslında çok yapmak istediğiniz bir hayaliniz var mı? Eğer gerçekten öyle bir hayaliniz varsa yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Belki de bu video size harekete geçmek için bir sebep olur. Şimdi size iki bin yirmi beş için yazdığım tüm hedeflerimden bahsedeceğim. Burada on bir tane ana plan yazmışım. Ana hedef yani. Onların sadece iki tanesi gerçekleşmemiş ama yılın sonuna kadar daha vaktimiz var. O yüzden mutlaka gerçekleşeceğine inanıyorum. Bu hedeflerime nasıl ulaştım? Tabii ki de planlayarak, planlı bir şekilde ilerleyerek tüm hedeflerime ulaştım. Çok şükür. O yüzden siz de hemen böyle bir hedef tutmaya başlayın. Planlarımda ilk başta sağlık vardı. Yani sağlıklı hayat, sağlıklı yaşam tarzı. Buraya ben sağlıklıyım yazmışım. Çünkü iki bin yirmi dördüncü yılın başında sağlıkla ilgili bir problemlerim vardı. Yani daha doğrusu kadın hastalıklarıyla ilgili. Doktora gittim, hormonal bir dengesizlik olduğunu söylemişti bana doktor. Bir anda elli kilodan elli yedi kiloya kadar çıkmıştım ve bu dönem benim için gerçekten çok zor bir dönemdi. Çok stresli bir dönemdi. Arada böyle büyük bir yedi kilo fark var. Yanaklarım tombul tombul olmuştu. Kamerayı açıp video çekmek bile istemiyordum. Sonra dedim ki Gülizar, planlarına sadık kal.
Sağlıklı beslenmeye, sağlıklı yaşam tarzını ilerletmeye devam et. Sonra doktora gittim, tedavi oldum. beş kilo verdim. Şu anda elli bir elli iki kilo arasındayım. Kendimi çok iyi ve çok rahat hissediyorum. Tabii ki benim en ideal kilom elli kilo. İnşallah çok az kaldı. O hedefime de ulaşacağım. Sonra buraya küçük hedefler de yazmıştım. Sağlıklı beslenmek, şekeri azaltmak, ip atlamak, arka için egzersizler yapmak, kadın hastalıklarına gitmek, bir kontrol ettirmek, diş temizliği, sonra göz doktoruna gitme, göz doktoruna gitmek, her gün iki litre su içmek. Bunların hemen hemen hepsini gerçekleştirdim. Hepsine ulaştım. Şu anda sağlıklı besleniyorum. Yani sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Tabii arada kaçamaklar yapıyorum. Ama genel olarak yağlı, çok fazla şekerli ürünleri tüketmiyorum. Sonra ip atlıyorum her gün. Yani haftada en az beş gün mutlaka ip atlarım. Bu arada ip atlamak gerçekten kilo verme sürecinde çok iyi geldi. Bununla ilgili ayrı bir video çekebilirim. Eğer çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sonra arka için egzersiz yazmışım. Gerçekten arka egzersizleri insan sağlığı için çok önemliymiş. Ben bununla ilgili çok araştırmalar yaptım. Göbek içinde bazı mesela göbeğimiz çıkıyor. Ne kadar zayıf olsak bile göbeğimiz çıkıyor. O da işte arkayla bağlıymış. Belki bununla ilgili de ayrı bir video çekerim. Sonra kadın hastalıklarına git, kontrol ettir. Onu da yaptım. Çok şükür her şey yolunda. Diş kontrolü yazmışım. Dişlerimi de kontrol ettirdim, temizlettim, taşlarını aldırttım. Çok şükür her şey yolunda. Sonra göz doktoruna git yazmışım. Göz doktoruna gittim. Bu arada yaklaşık altı yedi aydır lens takıyorum. Daha önceden arada gözlük takıyordum ama gözlük takınca kendimi çok rahat hissetmiyordum. O yüzden lense geçtim ve çok iyi yani, hiç hiç rahatsız etmiyor. İlk başta tabii takıp çıkartmak çok zor oluyordu ama artık alıştım ve sizi de tavsiye ederim. Gerçekten hayat kurtarıcı.
Sonra her gün iki litre su iç yazmışım ve bunu her gün yapıyorum. iki litre su mutlaka içiyorum. Yani en az iki litre su. Çünkü insan sağlığı için su gerçekten çok önemli. İkinci hedefim online çalışıp para kazanmak yazmışım. Ve bu yıl gerçekten online çalışarak çok iyi paralar kazandım. Çok şükür. Yani şu anda hemen hemen ana gelirim sosyal medya ve online çalışıp para kazanmak diyebilirim. Nasıl kazanıyorum? Genelde biliyorsunuz ben Çeşme, Alaçatı bölgelerinde çekim yapıyorum. Fotoğraf çekimi, video çekimi, bunlardan çok iyi para kazanılır. Instagram sayfam on bin takipçiye ulaştı. on bin takipçiye ulaşmadan önce de reklamlar alıyordum. Bazı markalarla, mekanlarla barterlik yapıyordum. Yani ürün karşılığında reklam yapıyordum. Bazılarıyla çekim karşılığında. İşte o şekilde birkaç pasif gelir elde ettim. Ama tabii ki şu anda sabit çalıştığım da yer var. O yüzden şu anda iki işi birden yapıyorum. Tabii ki çok zor geliyor. Ama tabii ki sosyal medyada, YouTube, Instagram'da iyi bir gelir elde etmeye başladığımda <laughs> tamamen bu işe odaklanmaya düşünüyorum. İnşallah o da planlarımda. Ondan sonraki hedefim kendime fotoğraf makinesi ve drone satın almak yazmışım. Ve ikisi de çok şükür gerçekleşti. Ben drone ve fotoğraf makinesini sadece bir gösteriş ya da içerik üretmek için almadım. Para gelir elde etmek için aldım. Çünkü bu iş ileride belki tam zamanlı bir işim olacak. Mesela drone'umla nişan, kız isteme, kına çekimleri, birçok özel çekimler, mekan tanıtım çekimleri yaptım. İleride belki düğün çekimleri de yaparım. Bu arada Canon R L fotoğraf makineme şu anda çekim yapıyorum ve gördüğünüz gibi kalitesi çok güzel, çok beğeniyorum. Çok severek yaptığım bir iş ve inşallah ileride bu işle hayatımı devam edeceğim. Bu işte gelir elde edeceğim. Ondan sonraki hedefim annem ve babamı Mekke'ye götürmek ve bu hedefim de çok şükür gerçekleşti. Bu sadece bir seyahat değildi. Onların uzun zamandır istediği, yani hayal ettiği, sadece benim hayalim değildi. Onların da büyük bir hayaliydi. O yüzden Ben bu hayalimi gerçekleştirdiğim zaman gerçekten çok mutlu olmuştum. Yani Allah'ıma çok şükür. İşte orada Kabe'yi ilk gördüğüm an, orada yaşadığım hisler, duygular, yani anlatılmaz yaşanır. Ondan sonra ben seyahat ediyorum yazmışım. En az beş kere seyahat ettim yazmışım. Ve kaç kere seyahat ettim? Beşten daha fazla sanırım. Şimdi sayacağım. İlk önce işte Mekke'ye gittim. Mekke ve Medine. Orayı Saudi Arabistan olarak sayalım. Ondan sonra Ankara'ya gittim. Eskişehir'e gittim. Afyon'a gittim. Mısır'a gittim. Sonra Kırgızistan'a gittim. Demek ki beşten fazla yere seyahat etmişim. Bu arada her gittiğim yerlerde de çok güzel vloglar çekiyorum. Onları da mutlaka izleyin. Ve tabii ki beğeni bırakın, yorumlar yazın. Bunlar benim için çok önemli çünkü YouTube'da daha yeni içerik üreticisiyim. Ve benim için küçük bir desteğiniz de çok önemli. Ondan sonra buraya yeni bir dil öğreneceğim yazmışım. Bu benim altıncı dilim olacak. Neden Korece öğreniyorum? Çünkü bununla ilgili çok komik bir, çok ilginç bir hikaye var. Eskişehir'e gittiğimde Masal Şatosu'nun orada video çekiyordum kendi kendime. YouTube kanalım için bir tanıtım videosu. Bir vlog çekiyordum yani. Sonra çocuklar abla sen Koreli misin diye koştura koştura yanıma geldiler. Ben de yani bir şey demedim. Evet Koreliyim dedim. Onlar da diğer arkadaşlarına kanka biz Koreli bulduk diye çağırdılar. Hepsi bir anda böyle etrafıma toplandılar. Benimle fotoğraf, video çekindiler ve ben de bu anı video olarak Instagram sayfamda paylaşmıştım. Ve o video şu anda Instagram'da yaklaşık dört milyon izlenmeye ulaşmıştı. Bana hepsi Koreli kız, Koreli kız demeye başlamıştı. Ben de Korece bilmiyorum. Korece sadece selamlaşmayı biliyorum. O da işte annyeonghaseyo, bir de teşekkür etmeyi biliyorum. Kamsamida. Ben de dedim ki madem beni Korelilere benzetiyorsunuz, o zaman ben de Korece öğreneyim. Ve şimdi Korece öğreniyorum. Şu anda sadece alfabeyi daha yeni yeni çözebildim. Çünkü alfabesi çok farklı biliyorsunuz ve çok zor bir dil. Ama benim için çok fazla zor olmadı. Çünkü fark, çünkü bundan başka beş farklı dilde de konuşabiliyorum. Ve size bir motivasyon, bir dili öğrenmek Bir dili öğrenmek için bir günde sadece yirmi dakika bile çalışırsanız yeterli oluyor. Ve buraya Instagram ve YouTube'da yüz bin takipçim var yazmışım. Ama maalesef Instagram'da sadece on bin takipçiye ulaşabildim bir yıl boyunca. Tabii sayfamı sıfırdan açmıştım. YouTube'da da bin abone. yüz bin nerede, bin abone nerede? Bu süreçte öğrendiğim en önemli şey her gün küçük adımlar atmak, her gün bir paylaşım, her gün bir adım, her gün bir video, her gün biraz emek ve bir bakmışsın hedeflerin gerçekleşmiş. yüz binden daha takipçiye ulaşmışsın. Arkadaşlar, yarım yılda tüm hedeflerime bu şekilde ulaştım. Ve hedeflerinizin gerçekleşmesi için sadece üç şeye ihtiyacınız var. Birincisi böyle bir hedef defteri tutmak. İkincisi inanmak, yani Allah'a inanmak, Allah'a güvenmek. Üçüncüsü ise çalışmak. Her gün içerik üretmek, her gün video paylaşmak, her gün bir adım atmak. Ben kendi hayatımda bunu gördüm, denedim ve yazdığım her şey gerçekleşti. Sadece bir defter alın, plan yazın ve inanın planlarınızın hepsi gerçeğe dönüşüyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya beğeni, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.